Merhaba arkadaşlar, uzun süredir video çekmediğim için özür dilerim. Şimdi Minecraft'ta size büyük bir olay göstereceğim. Bir tane sandık var. İşte elimde elmas zırh var. Elmas zırhı bu, bu yeniden doğmak çapasının üzerine vuracağım. Altın oldu. Şimdi bunun üzerine vuracağım. Elmas oldu. Şimdi bunun üzerine vuracağım. Bir dakika. Ne olmadı? Evet, altın oldu. Elmas oldu arkadaşlar. Bunu çok çok kolay. Ben ne yaptım söyleyeyim mi? Bir tane al. Başta bu kimmiş? Evet, altın zırhı aldım, bunun içine koydum. Ondan sonra al, bir tane altın kütçeyi de alıp şu kütçe gösteren yerin içine koydum. Onu, onu, kütçe gitti ama bu elimizdeki altını elmasa çevirebiliyoruz artık. Başka bir tane kıyafette göstereyim mesela. Hmm, buralarda bir yerlerde. Kıyafet yeri burada. Evet, kıyafetlerimizden şu neher zırhı ama neher kütçesi yok ya. Olmuyor. O zaman demir zırhı, elmas da yapalım. Elmas. Evet, buradan ben elmas var. Ay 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 yanlış yere tıkladım. Altın değil. Ya niye böyle oluyor? Ha. Elmas. Evet, şunu alacaksınız. Şunu doksan doksan koyalım, değiştireyim. Başta buna giriyorum. Elma, elmas koyuyorum. Elmas zırhı koyuyorum. Şey koyuyorum. Böyle olmuyor gibi gözüküyor. Sonra ben buradan çıkıyorum. Elmas küçüğü alıyorum. Bir yerlerde aa değişmedi bu. Çok garip oldu. Demek ki bu işte bir iş var ama ben çözememişim. Neyse, ama altınımı altın zırhta oluyor. Altın küçüğüyle yaptım da oldu. Ben burada bir şey anlamadım yani. Tekrar altın yazacağım. Altın. Evet, altın çıktı. Hemen altın kütçe. Kütçe, evet, kütçe gerekiyor. Evet, giriyorum. Zırhı koyuyorum. Altın kütçeyi koyuyorum. Çarpı çıktı bu sefer de. Olmadı.
Şu zırhı kullanayım. Değiş, değişiyor mu? Evet, değişiyor. Anlamadım ben bu olayı ama yine de bu işte bir iş var. Haberiniz olsun. Evet, elmas evimi bitirdim. Dışarısı çok karanlık. Çıkalım. Yaratıcılık moduna girmiştim. Hihi uçuyor. Arkadaşlar Minecraft'ı Minecraft, normal Minecraft yerinden indirmedim. Ee, nereden indirdiğimi size bir ara videosunu göstereceğim. Haberiniz olsun. Google'dan indirmiştim. Link mik paylaşmayacağım. Virüs de bulaşmıyor yüzde yüz. Ben de bunu kendim öğrendim değil. Kuzenlerimden öğrenmiştim ben de. Neyse biz devam edelim. Evet, bunun içinde ben şu tınıtı patlama, patlatmayı bir çözebilsem. Vuruyorum vuruyorum patlamıyor. Kırılmıyor da tın. Neyse. Şimdi sizlere bir tane ev yapacağım. Elmas ev mi olsun. Ben şimdilik demir varsa demir tercih edeceğim. Evet, hemen buraya giriyorum. Bir. Şimdi, e, şimdi bütün her şeyimi demirden yapacağım. Her şeyini al. Kapı, demir kapı. Bu ne demir? Kapısı yok demir. Çok kapısı te, e, tercih etmeyeceğim. Zırh var. Zırhımı demirle değiştireceğim. Demir kullanacağım. Evet, şimdi demir belki işimize yarar. Demir bloğu. Evet, bunları kullanacağım. Demir bloğuyla başlıyoruz. Artık uzun bir süre Mobile Legends videosu çekmeyeceğim. Benim oyunumda aşırı sorunlar oluştu. Sorunları şu anda söylemiyorum. Belki bir, bir gün anlatırım. Mobile, Mobile Legends'te artık reklam çıkmaya başladı. Bilmiyorum, bazılarınızda oluyordur belki. Bende oluyor, sürekli oyunun ortasında çıkıyor, savaşın ortasına. Ben, ben de oyun, onun için oyunu bir süre oynamamaya karar verdim. Onun için de bir süre video çekmedim. Sonra dedim biraz Minecraft çekeyim. Minecraft'ta yaratıcılık modu bir de hayatta kalma diye iki tane seçenek var. Ben yaratıcılık modunu genellikle oynuyorum ama hayatta kalmayı da hiç oynamıyorum değil.
Evet, şöyle demir kapımızı koyacağız. O, neyse. Evet. Çok uzun sürmese gerek. Çünkü öbür evi iki saniyede yapıp bitirmiştim. Ama bu ev biraz büyük oldu. Öbür ev gibi değil. Minecraft çok kolay bir oyun. Bütün yaş gruplarına uyuyor. Oyunda kötü içerik çıkmıyor. Yani herkese tavsiye ederim ama Google'dan indirmelerini tavsiye ederim. Çünkü Play Store'dan indirince bir sürü para gidiyor. Size bir sürü para gidiyor diyeceğim ben. Çünkü son zamanlarda aşırı fazla para artışı yapmışlardır. Ben hiç bakmadım ama yapmışlardır. Mobile Legends çok yaptı. Elması aşırı fazla. Elmas aşırı pahalı oldu. Artık elmas alanını görsem hayret ediyorum çünkü bu zamanda elma, elmas alan insan görmek biraz zor. Hatta elmas alan insanlar çok fazla saf da diyebilirim yani. Kazıklandıklarını fark etmiyorlar. Ama aslında kazıklanıyorlar. Sen fark etmiyorsun diye kazıklanmadın diye bir şey yok yani. Biraz daha büyük mü yapsak? Evet, şu kalsın biraz. Yapsam daha iyi olur. Hem alan daha genişmiş gibi gözüküyor biraz. Zaten büyük bir ev yaptım. Daha büyüklerine geçeceğim bir dahaki videolarda. Ben videomu en uzun beş dakika yapabiliyorum. Neden öyle olduğunu da bilmiyorum yani. İnşallah bu kısıtlamayı kaldırırlar. Çünkü niye on beşten on beş dakikadan fazla yapalım, video yapamıyoruz ki yani. Çok saçma bir kural olmuş. Sabah olmuş, Creeper etraflarda geziyor. Şimdi bak patlamayacak. İzleyin ve görün. Patla. Bak patlamıyor. Ben, ben uçmaya devam edeyim. Şu yanlış koymuşum. Evet. Şimdi Evin içi karanlık olacak çünkü dışarının aydınlatma ihtimali olmayacak evin içine. Onun için meşale kullanacağım. Hem evin içinde meşale kullanan kişiler çok yani. Garip bir şey de değil. Evet, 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 evet. Ama daha evin çatısında üçgen yap, üçgene benzer bir şekil yapmayı düşünüyorum. Aa, boşluk olmuş. Şuraya da cam yaparım. Şuraya da cam yaparım. Camları ilk başta demir kullanacağım. Cam gibi malzemeleri en son kullanmayı düşünüyorum. Evet. Full demirden ev. Dışarıdan içeriye gelen gram hava yok. Benim oynadığım karakter artık boğulmuştur. Evet, cam. Hemen cam kullanmamız lazım. De niye böyle kalıyor ya? Renkli camlar ne işimize yarar ki? Cam levha veya bu camdan kullanacağım. Düz cam mı kullansam yoksa bu camdan mı kullansam? Bu ne ya? Bunu hiç görmedim. Hiçbir işime yaramayacağı için. Düz cam daha iyi olur ya. Ben altın zırhla değiştiriyorum düz camı. Camı şuraya koyalım. Ben yanlışlıkla demir koydum. Evet, şuraya da camımızı koyalım. Ama bence bir tane biraz daha cam ışık olur. Biraz daha iyi olur. Karşıda. Camı koy. Cam girmiyor. Eh. Ya şey, Minecraft'ta ben yatak koymaya çalışıyorum, yatak girmiyor. Neden öyle oluyor acaba ya? Evet, buralarda bir yerlerde yatak olmalı. Evet, en üstteymiş. Sarı mı olsun? İşte bir renk olsun. Bu olsun. Tam mavi yatak. Bakın ben dedim size girmiyor. Ben de yeri kazıyorum, böyle sokuyorum. O da olmuyor ya. E, evin güzelliği. Uyumayacaktım zaten. Yatak çok uzakta. Neyse, evin başka dekorasyonlarını da yapalım. Şu eşya yapma masası. Yapma masasını kenara koyacağım. Yeniden doğma çapası.
Demir çubuk. Buraya bir tane demir, buraya biraz demir çubuk koyacağım. Canım istedi diye. Böyle güzel gözüküyor. Kapıya kadar demir çubuk koyacağım. Böyle güzel. Hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten kırmak istiyorum. Ah! Şimdi zorlaştırdım bu daha fazla. Evet, başka ne yapacağız? Yeniden doğma çabası ve şeyi koyduğumuza göre daha bu var. Bu var. Bu var. Bu var, bu var. Bu var. Evet, koyduk. Yeterince var. İki tane ocak koydum. Yani bu şeyde iki tane koydum. İnanamıyorum. Ya zaten yani Türk modda bir eşya yapma şeyine ihtiyacım yok ki. Evet. Bu tarafı full çalışma masası falan koydum. Evet, başka ne var? Koltuk mu yapsam diyorum. Evet, koltuk güzel olurdu. Şunu. Buraya iki tane koltuk yapacağım. Evet. Şöyle iki tane. Üç tane koyacağım. Ondan sonra daha ne var başka? Hmm. Başka ne yapabilirim? Karar veremiyorum. Kürsü işime yaramaz. Ne ya kirpi balığı? Evet, evimiz böyle oldu. Süremiz de bitti. on beş dakika olmak üzere. Görüşürüz. Aa, aa, aa. Şunu kırayım. Şunu kırayım sonra. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.